Yeah. Uh.
Benzer iki dikdörtgen gösterilmiştir denilmiş. Buna göre x kaç santimdir? Benzerse kısa kenarın uzunluğu uzun kenarın uzunluğunun oranı eşit olacak. Kısa kenar üç artı x, uzun kenarı on sekiz. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda buranın on iki olması lazım. üç artı x on iki ise x dokuz bulunur. üç eş dikdörtgenle oluşturulmuştur. Şeklin çevresinin uzunluğu kaç santimdir demiş. Kısa kenarları dört, bu durumda uzun kenarları on altı oluyor. Başlayalım şuradan. on altı artı dört, yirmi, on iki daha otuz iki oldu. Devam ediyorum. on altı uzun kenar, dört, yirmi, bir on altı daha var, otuz altı, dört, sonra bir on altı daha yirmi oldu. Şimdi burası dört ise burası on iki olacak. Artı on iki artı dört deyip on altı deyip çevreyi tamamladım. Hepsini toplarsak yetmiş iki artı otuz ikiden cevap yüz dört bulunur. Üçgen şeklindeki iki adanın krokisi verilmiştir. yirmi beş ve on iki santim olarak verilmiş uzunluklar. A B C üçgeni ile D B E üçgeni eşse burası on iki ise burası yirmi beş olması için on üç olması lazım. Bu durumda C D on üç olarak bulunabilir. Şunu yaptık. yirmi beşten on ikiyi çıkardık. on üç şeklinde ifade ettik. Arkadaşlar F H artı E F sorulmuş. Ee, burada bakacağımız şey ne kadar artmış diye bakabilirsiniz. Mesela on ikiden on üçe üç santim artmış. üç santimde yan taraf iki santim olmuş. B D için söylüyorum. on ikiden otuza ne kadar artmış? on sekiz santim artmış. O zaman bunun altı katı altı çarpı ikiden on iki santim olmalı. Burası da B H olur. Burası altı santimse burası da altı santim olacak. Dikkat ederseniz iki taraf altı altı olduğu için E F orta taban denilebilir. Orta taban üst ve alt tabanın toplanıp ikiye bölünmesiyle bulunur. Doğru cevap yirmi birdir. E F uzunluğu. E F yirmi bir, F H altı ise cevap yirmi yedi. Benzerlik oranı tam sayı olan iki dikdörtgen gösterilmiştir. Yani A'nın bir bölü iki oranı kısa kenarlar B'nin sekiz oranı eşittir tam sayı demiş. Şimdi burada bir bölü iki ile bir tane K'yı çarpıp tam sayı eşit olması için K'nın beş olması gerekiyor. K beş olursa çarpı beş altı, burası da kırk olur. Burası kırk, buraya altı dedim. Bu durumda A artı B toplamı en az kırk altı bulunur.
İki üçgenden oluşturulmuş denilmiş. Şimdi benzerse uzun kenarların oranı on iki bölü yirmi eşittir. Kısa kenara x dersem x bölü on beşe eşit. dörde böldüğümde üç bölü beş olacak. üç katı. üç katı olması için x'in dokuz olması lazım. E F neresi? E F on beş eksi dokuzdan altı bulunur. A G A'dan G'ye kadar. Burası da dokuz. dokuz eksi altı üçtür. Aşağıda ışık kaynağı, ışık kaynağı on santim uzaklıkta, on iki santim boyunda bir çubuk ve çubuktan otuz santimlik uzaklıkta duvar var. Şimdi burada duvardaki mesafeye ilk önce bakmak istersek onun on ikiye oranı, yani bunun buraya oranı kırkın buradaki x oranına eşit olması lazım. dört katı olduğu için kırk sekiz santimlik gölge var. Çubuk duvara iki santim yaklaştırılırsam, yani burası artık şöyle bir şey olursa iki santim yaklaştığı için burası on iki, burası yirmi sekiz olacak sanırım. Tamam. Çubuğun duvardaki gölgesinin boyu nasıl değişir? Burası on iki santim. Öğrettiğim benzerliğe göre, yani buraya on ikiye on iki ise bu sefer kırka kırk olacak. kırk santimken kırk sekizken kırk oldu. Demek ki sekiz santim küçülür. E, dikdörtgenleri benzer demiş. B, C, G, F ile diğer iki dikdörtgen. Şimdi benzerse burası dört santim. Buraya x diyelim. Kısanın uzun oranı x bölü dört eşittir dördün sekiz oranı. X buradan iki santim bulunur. Bana A B kaç santimdir diye sormuş. Şimdi C D paralel A B. Şimdi buraya iki santim dedim. Buraya sekiz santim dedim. Benzerliği şöyle kurabiliriz. sekizin sekiz santim oranı, yani bu üçgenin tabanının oranı. on santimin bu üçgenin tabanı A B'ye oranına eşittir. A B buradan on bulunabilir. Arkadaşlar X bölü Y oranı kaçtır demiş. altmışın şöyle yapıyoruz. yüz elli oranı eşittir X'in yüz yirmi beş oranı. O da eşittir kırkın Y'ye oranı. Burada Z kuralından açıları yerleştirdiğinizde buraya A derseniz burası A. Şuralar birbirine eşit yine. Diğer açılarda B'ler eşit olduğu için gördükleri kenarları oranlıyorum. otuza bölersem iki bölü beş. Bunun yirmi beş katı olduğu için X elli bulunur. Ee, ikinin yirmi katı kırk. O zaman beşin yirmi katı da yüz olacak. Ee, X elli idi. Diğeri yüz ise bir bölü iki yani sıfır nokta beş bulunur oranımız. A B C dik üçgen içerisinde iki tane dik üçgen yerleştirilmiş. altı, sekiz ve on altı var. A F eksi A G farkı demiş. Şimdi buraya A açısı, buraya B açısı dersek buraya A iken buraya B açısı, buraya tekrar A açısı olacak. B D G ve F E C eğer eş üçgense o zaman burası sekiz, burası altı olması lazım. Buralar on on oldu. E, sonra bir on altı var. Ona dikkat edebiliriz belki. Çok işimize yaramayabilir bu durumda. Gerçi benzerlikten yarayabilir. Şimdi A'nın gördüğü bu üçgende sekiz, bu üçgende on artı x olsun. Sonra bu üçgende B'nin gördüğü altı. Ee, diğer üçgende B'nin gördüğü on artı y olsun. Bu üçgende doksanın gördüğü on, diğer üçgende doksanın gördüğü otuz oldu. Demek ki oranın bir bölü üç şeklinde olacak. Yani sekiz iken yirmi dört olması lazım. X'in on dört. altı iken üç katı on sekiz, y'nin de sekiz olması lazım. A G sekiz, A F on dört ise farkları altı bulunur. Benzerlik var. Yani şu açılar, e, kenarlar birbirleriyle benzer diyebiliriz. Yani altının x oranı sekizin on iki oranına eşit. Buradan sekiz x yetmiş iki, x'e dokuz denilebilir. Verilen noktalar bulundukları kenarların orta noktaları. P N S R dikdörtgen ile A F D dikdörtgenlerin alanları oranı. Şimdi A A dedik. Burada karesel bir yapı varsa, şimdi burası iki A iken burada iki A olacak. Kare olması için iki A, burası dört A oldu. Şimdi P N S R dikdörtgenin alanı iki A çarpı A. A E F D dikdörtgeni A E F D. Burası dört A, burada dört A. Buranın tamamı da sekiz A oldu. sekiz A çarpı dört A oldu. iki A çarpı A var. sekiz A çarpı dört A var. iki A kare, otuz iki A kare dersek oranımız bir bölü on altı bulunabilir. Yerleştirilmiş benzer iki üçgen ve üçgenlerin bazı kenar uzunlukları verilmiştir denilmiş. Buna göre A kaçtır? dörtten ona altı birim var.
Şimdi benzerse oranları benzer kurabileceğimiz bir şeyler bulmamız lazım. Mesela sekiz ile on ikiye baktığınızda benzerlik oranı iki bölü üç. Bu iki bölü üçe sahip başka benzerlik oranı altı ile dokuz diyebilirsiniz. Bu durumda x diyelim. on iki bölü x'in de aynı benzerlik oranına sahip olması gerekiyor. iki x otuz altı dersem x on sekiz olarak ifade edebilirim. Burada x on sekiz ama bize a'yı sormuş. X'in uzunluğu on sekizdi. Şuradan baktım on. Buraya on sekiz eklersem A noktası yirmi sekiz olmalıdır. Karesel alan şekildeki gibi üç dikdörtgensel bölgeye ayrılmış. Otopark ön bahçe benzer olup iki otopark iki ve üç benzermiş. Kenar uzunlukları üçe dokuzmuş. Ön bahçenin kenar uzunlukları üçe dokuz, tamam. Buna göre ev yapılacak bölgenin çevresinin uzunluğu kaç metredir demiş. Şimdi karesel alansa burası altı metre olacak. Kısanın uzunluğu oranı üç bölü dokuzda. Bunu da x bölü altıya eşitlediğimde bir bölü üç, x buradan iki gelmeli. Buraya iki ise buraya yedi kaldı. Burası da altı idi. O zaman birinci bölgenin çevresi nasıl bulunur? Kısa ve uzun kenarları ifade ederek şöyle altı, yedi. Bu durumda çevre ne olacak? iki parantezinde altı artı yediden on üç çarpı ikiden yirmi altı bulunabilir. İki farklı karesel zeminde kareler çizilmiş. Karelerin benzerlik oranı bir bölü dört. Yani burası iki ise B karesi bunun dört katı olacak. Ya da şöyle yapalım. E, hatta şöyle diyeyim, ikiye iki birim olsun burası. iki bölü sekiz olacak. Burası da sekiz birim olacak. C D'nin alanları oranı. Şimdi iki birimse bunun her biri bir birim. Burası üç birim olacak. Alanı üçün karesinden dokuz gelecek. Şimdi burası sekiz birimse her biri iki, iki, iki demek ki. O zaman iki, dört, altı, sekiz, on birim olacak burası da. D'nin alanı da onun karesinden yüz olacak. Oranlarsak dokuz bölü yüz doğrudur. Alanları dokuz, oranı dokuz olan iki kare. Şimdi alanların oranı dokuz da dokuz bölü bir. Bunun karekökünü aldığınızda kenarlar oranı üç bölü bir olarak bulursunuz. Yani burası K ise burası üç K olacak. Buradaki dört K bizim için kırk birime eşit. O zaman K dediğimiz on birim olmalı. K noktasının koordinatlar toplamı. Şimdi on birim ama K'nın apsisi negatif olduğu için eksi otuz. Ordinatı K ve pozitif birim on. O zaman eksi otuz ile onu toplarsam doğru cevabım eksi yirmi olur.
İçerisinde iki tane üçgen çizilmiş, sarı boyalı bölgenin alanı soruluyor. Şimdi buraya A açısı dersek burası B açısı. Burası tekrar A, burası tekrar B olur. A artı B benim için doksan derece olacak. Bunu unutmayacağım. Şimdi burada gördüğüm e, dik üçgenin gördüğü doksanlar eşit olduğu için bunlar eş üçgenler olması lazım. Yani burası da altı, burası da on iki olması gerekiyor. altı on iki ise Pisagor'dan x altı kök beş bulunur. Bu durumda karenin alanı altı kök beşin karesi olacak. Yani yüz seksen. Bu yüz seksenden üçgenlerin alanlarını çıkaracağım. Şimdi bir tane üçgenin alanı ne? altı çarpı on iki bölü ikiden otuz altı. Diğer üçgenin alanı da otuz altı. Toplarsam yetmiş ikiyi çıkardım. Doğru cevap yüz sekiz bulunur. Arkadaşlar, kağıt katlandığında şöyle bir görünüm olmuş. Bize soruda sekiz ve altı santim K L M N dikdörtgenin çevre uzunluğu sorulmuş. Burası sekiz sekiz ise altı sekizden burası on olması lazım. Ee, şimdi katlama işleminde neye dikkat edeceğim? Burası karşı kenarım oluyor benim. Buraya A dersem burası on artı A oluyor tekrar geldiğinde. Demek ki burası da dört artı A. doksan derecede Pisagor bağıntısı yapacak olursak, yani aklınıza bunu sağlayan üçgen gelebilir. Mesela bunu sağlayan üçgen altı sekiz on üçgeni olur ama Pisagor'dan da yine yapabilirsiniz bunu. Artı sekiz A artı on altı dediğinizde burası gitti. sekiz A eşittir kırk sekiz. A'mız altı bulunabilir. Bize soruda çevresini sormuştu. O zaman burası sekizdi zaten. Burası da on altı oldu. iki çarpı yirmi dört dersek kırk sekiz çevremiz bulunur. Hangisi bu üçgenle benzerdir demiş. Dik bir üçgen. üçe dörtlük bir oranı var. üç bölü dört. on iki bölü on dört de aynı oran. Mümkün değil. Burada altı sekiz on üçgeni arkadaşlar. üç bölü dört eşittir altı bölü sekiz olur. Bu üçgen benzerdir. on bölü on altı benzer değil. Burada da altı kök üç olur. Bunlarda da benzerlik mevcut olmaz. Üçgen şeklinde benzer iki arazinin ölçüleri verilmiştir. Arazinin bir metrekaresi beş yüz T L'den satılmaktadır. Buna göre uzun kenar uzun altı yüz metre olan arazinin satış fiyatı kaç T L'dir? Şimdi burada e, benzer iki arazi diyor. Kısa bölü uzun altı yüz bölü dokuz yüz eşittir. Bunun kısasına x diyelim. X bölü altı yüz olacak. Burada altı bölü dokuz eşittir x bölü altı yüz.
üç bin altı yüz dokuz x, x eşittir dört yüz olması lazım. Şimdi uzun kenarın uzunluğu altı yüz olan denilen şu dikdörtgen. Şimdi bir metrekaresi beş yüz T L ise bunun alanını bulalım. yirmi dört çarpı on üzeri dört metrekare olacak. Yani çarpıyoruz arkadaşlar. altı kere dört yirmi dört, on üzeri dört. yirmi dört çarpı on üzeri dört metrekare. Oran orantı kuracak olursak yirmi dört çarpı on üzeri dört çarpı beş yüz. yirmi dört çarpı beş yüz yirmi çarpı on üzeri altı olacak. Doğru cevap D seçeneği.
Yeah. Uh.